Merhaba arkadaşlar. on dokuzuncu föyden itibaren trigonometrideki yarım kaldığımız konuları inşallah buradan bitirmeye çalışacağız. Başlayalım. Öncelikle işaret kavramı. Koordinat ekseninde birinci bölgede sinüs pozitif, kosinüs pozitif, tanjant ve kotanjant pozitif. İkinci bölgede sinüs pozitif, kosinüs, tanjant ve kotanjant negatif. Üçüncü bölgede sinüsle kosinüs negatif, tanjant ve kotanjant pozitif. Dördüncü bölgede kosinüs pozitif, diğerleri de negatif. Zaten koordinat üzerindeki eksenlerden bu işaretleri çıkartabiliriz. Örneklere başlayalım. <clears throat> Sinüs iki yüz. iki yüz kaçıncı bölgededir? Üçüncü bölge. İşareti negatif. Kosinüs eksi yetmiş. Kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede pozitif. Tanjant iki yüz elli. Üçüncü bölge pozitif. Kotanjant eksi üç yüz. Geriye doğru eksi üç yüz geldiğimizde birinci bölge. Orada da nedir? Pozitif. Kosinüs yüz elli. İkinci bölge negatif. Kosinüs, tanjant eksi doksan beş. Üçüncü bölge pozitif. Kosinüs üç yüz on. Dördüncü bölge pozitif. Sinüs yüz yirmi. İkinci bölge pozitif. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Trigonometrik oranların işaretleri. Burada her bir açının esas ölçüsünü bulup ona göre bölgesine bakarak işaretini belirlemeliyiz. on pi bölü üç. onu paydanın iki katı, yani altıya bölünce ne kalacaktır? dört. Bu da dört pi bölü üç demek. Pi yerine yüz seksen yazınca sinüs iki yüz kırk, işareti eksi. kırk üç pi bölü altı tanjant. kırk üçü paydanın iki katı on ikiye böldüğümüzde yedi kalacaktır. yedi pi bölü altı iki yüz on derece, üçüncü bölge pozitif. Kosinüs eksi elli dokuz pi bölü dört. elli dokuzu paydan iki katı sekize böldüğümüzde üç kalır. Bu eksi üç pi bölü dört anlamındadır. Esas ölçü bulmak için iki pi eklediğimde beş pi bölü dört olur. Bu da iki yüz yirmi beş derece demek, işareti negatif. Üçüncü soru. Alfa pi ile üç pi bölü iki arasında olmak üzere ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi bir. Sinüs iki alfa. Burayı eşitsizliği iki ile çarptığımda iki alfanın iki pi ile üç pi arasında olduğunu bulurum. iki pi ile üç pi arası birinci ve ikinci bölgededir. İkisinde de sinüs pozitiftir. O zaman birincisi yanlış. Kosinüs eksi alfa. Kosinüs eksi alfa dediğimiz zaman geriye doğru pi ve üç pi bölü iki kadar gittiğimiz zaman ikinci bölgeye denk düşeriz. Burasında ne olacaktır? Ee, küçüktür sıfır, negatif, doğru. üç. Alfa artı pi bölü iki. Alfaya pi bölü iki eklediğimizde üç pi bölü iki ile iki pi arasında olacaktır. Bu da dördüncü bölge. Tanjant negatif olacaktır. O zaman bu da ne oldu? Yanlış oldu. Yalnız iki.
Dördüncü soru. Alfa açısı ikinci bölgede bir açıdır. Tanjant alfa eşittir eksi bir bölü üç olduğuna göre. Öncelikle dik üçgen çizerek tanjant alfayı yerleştirelim. Karşı bölü komşu bir bölü üç. O zaman Pisagor bağıntısından burası da kök on çıkar. Sonra alfanın ikinci bölgede bir açı olduğunu bildiğim için işareti buna göre yazacağım. Sinüs alfa bir bölü kök on. İkinci bölgede pozitif olduğundan bu da pozitiftir. Kosinüs alfa üç bölü kök on ama ikinci bölgede negatif olduğu için eksi üç bölü kök on olacaktır. Yerine yazdığımızda cevap dört bölü kök on çıkacaktır. Şimdi önemli bir kavram. Trigonometrik ifadelerin içindeki açıları yüz seksen derece veya üç yüz altmış dereceye göre dönüştürebiliyoruz. Burada dönüştürme işlemini yapılırken ya yüz seksen derecenin üstü ya da yüz seksen derecenin altı olacak şekilde açıyı yazabilmeliyiz. Kosinüs yüz elli. Biz yüz elliyi yüz seksen eksi otuz şeklinde yazabiliriz. Tanjant iki yüz. yüz seksen artı yirmi şeklinde yazabiliriz. üç yüz elli, üç yüz altmış eksi on şeklinde yazabiliriz. yüz seksenin üstü veya altına yakın olacak şekilde dönüştürebiliyoruz. Dönüşümü yaparken buradaki yüz seksen ve üç yüz altmışın dışındaki dar açıya göre dönüşür. Fakat işareti ilk verilen trigonometrik ifadenin bölgesine göre bulunur. Misal kosinüs otuz, okey. yüz elli derece kaçıncı bölgededir? İkinci bölge. İkinci bölgede eksi olduğu için bu eksi kosinüs otuz olur. Tanjant yirmi. Fakat tanjant iki yüz üçüncü bölgede pozitif olduğu için tanjant yirmi de yine pozitif olur. Yani yüz seksenin üstü ve altı olacak şekilde açıyı ne yapabiliyoruz? Taşıyabiliyoruz. Yeter ki bölgesine dikkat edelim. Örneklerle görelim. <clears throat> Beşinci örnekten başlayalım. X eleman pi bölü iki ile pi, yani ikinci bölge olmak üzere tanjant x eşittir eksi üç. Tanjant x dik üçgeni çizerek karşı bölü komşudan Pisagor bağıntısından hipotenüsün kök on olduğunu bulduk. Sinüs karşı bölü hipotenüs üç bölü kök on. İkinci bölgede işareti artı olduğu için burası da artı çıkar. Altıncı soru. Kosinüs iki yüz on. Şimdi öncelikle bölgeler çok önemli. iki yüz on kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. yüz yirmi kaçıncı bölge? İkinci bölge. Bölgeleri yazdıktan sonra dönüştürüyorum. iki yüz onu yüz seksene en yakın olacak şekilde yüz seksen artı otuz, yani kaça dönüştürüyorum? Kosinüs otuz. Üçüncü bölgede negatif olduğu için eksi kosinüs otuz.
Tanjant yüz yirmi. yüz seksene yakın olacak şekilde yüz seksen eksi altmış, yani tanjant altmışa döndürüyorum. İkinci bölgede eksi olduğu için eksi tanjant otuz. Aşağıda da eksi sin otuz. dört yüz beş. Direkt üç yüz altmışa bölerek esas ölçüsünü bulduğumuzda o da kotanjant kırk beştir. Değerlerini yerine yazalım. Eksi eksi artı kos otuz kök üç bölü iki, tanjant altmış kök üç, sinüs otuz bir bölü iki, eksi bir bölü iki. Sonuç buradan eksi dört çıkacaktır. Şimdi diğer köyümüze geçebiliriz. Yedinci soru. Sinüs on bir pi bölü altı eksi tanjant yedi pi bölü dört bölü kosinüs iki pi bölü üç. Öncelikle açılarımızın derece cinsinden değerlerini yazalım. on bir pi bölü altı üç yüz otuz, yedi pi bölü dört üç yüz on beş, iki pi bölü üç yüz yirmi. Şimdi üç yüz altmışa göre ve yüz seksene göre dönüştürüyorum. üç yüz otuzu üç yüz altmışa göre dönüştürünce sin otuz olur. Bölgesi dört. Dördüncü bölgede eksi. üç yüz on beşi üç yüz altmışa göre döndürünce tanjant kırk beş, dördüncü bölgede eksi. Bir de aralarında eksi var. Bölü yüz yirmi kosinüs altmış, ikinci bölgede eksi olduğu için eksi kosinüs altmış. Değerlerini yazalım. Eksi bir bölü iki, tan kırk beş bir bölü eksi bir bölü iki, sonuç eksi bir. Sekizinci soru. Tanjant iki yüz otuz A olduğuna göre kotanjant üç yüz A'nın A türünden değeri nedir? iki yüz otuz kaçıncı bölgede bir açı? Üçüncü bölgede. yüz seksene göre dönüştürürsem yüz seksen artı ellidir. Yani tanjant elli A. Üçüncü bölgede pozitiftir. Kotanjant üç yüz onu soruyor. Bunu da üç yüz altmışa göre dönüştürürsem üç yüz altmış artı elli. Yani bu da kotanjant ellidir. Ama dördüncü bölgede işareti eksi. Eksi kotanjant elli. Şimdi tanjant elli A ise kotanjant elli de bunun tersidir. Yani bir bölü A. Önünde de eksi olduğu için cevap eksi bir bölü A çıkar. Dokuzuncu soru. Sinüs x eşittir. Sinüs yirmi beş eşittir x. Sinüs iki yüz beş, kosinüs iki yüz kırk beş, eksi sinüs üç yüz seksen beş, kos kare yüz elli beş. Şimdi önce bölgelerini yazıyorum. Üçüncü bölge, üçüncü bölge. Bunun zaten esas ölçüsünü aldığımızda yirmi beş çıkacaktır. Kos kare yüz elli beş. Bunun da karesi olduğu için zaten bölgesi önemli değil. yüz seksene tamamlayınca yirmi beş. Sin yirmi beş. Üçüncü bölgedeki işareti eksi. iki yüz kırk beş, yüz seksene tamamlayınca altmış beş. Üçüncü bölgedeki işareti eksi. Bunun da esas ölçüsü sin yirmi beş.
Kosinüs yüz elli beş esas ölçüsü yirmi beş. O zaman bu da kos kare yirmi beş. Bir de birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinleri, kosları, tanları, kotları birbirine eşit. Yani kosinüs altmış beş yerine de sinüs yirmi beş yazabiliriz. Çarptığımızda eksi eksi artı olacaktır. Sin kare yirmi beş eksi sinüs yirmi beş bölü kos kare yirmi beş yerine de bir eksi sin kare yirmi beş yazabiliriz. Çünkü kos kare yirmi beş ve sin kare yirmi beşin toplamının bir olduğunu öğrenmiştik. Sinüs yirmi beş parantezini alınca sin yirmi beş eksi bir, iki kare farkı olarak açınca bir eksi sin yirmi beş çarpı bir artı sin yirmi beş sadeleştirince eksi bir kalır ve cevap burada biter. onuncu soruya geçelim. Kosinüs yüz seksen beş artı kosinüs yüz yetmiş beş bölü kosinüs üç yüz elli beş. Yine yüz seksene ve üç yüz altmışa göre ayarlıyorum. Üçüncü bölge, ikinci bölge, dördüncü bölge. yüz seksene göre ayarlayınca kosinüs beş. Üçüncü bölgedeki işareti eksi. yüz yetmiş beş, yüz seksene göre ayarlayınca beş. İkinci bölgede o da eksi bir. üç yüz elli beşi de üç yüz altmışa tamamlayınca o da kosinüs beş. Dördüncü bölgede zaten pozitiftir. Eksi iki kos beş bölü kos beşten cevap eksi iki olarak kalır. on birinci soru. Tanjant pi eksi alfa eksi tanjant iki pi artı alfa. Pi eksi alfa ikinci bölge. iki pi artı alfa birinci bölge. Burası tanjant alfa olacak. İkinci bölgedeki işareti eksi. iki pi artı alfa o da tanjant alfa olacak. Birinci bölgedeki işareti pozitif. Önünde eksi olduğu için eksi kalacak. Bu da eksi iki tane tanjant alfa olacak. Şimdi dikkat yazan kısımda önemli bir durum var. Burada şöyle bir aklımızda tutma uygulayacağız. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın içinde eksi bir açı varsa ya da eksi parantezine aldığımızda aklımıza şunu tutacağız. Kosinüs eksi yutar, diğerleri kusar. Yani sinüs eksi alfa eksi sin alfa, tan eksi alfa eksi tan alfa, kotanjant eksi alfa eksi kotanjant alfa. Fakat kosinüs eksi alfa direkt kosinüs alfadır. Bakalım. on ikinci soru. Önemli. Kosinüs pi eksi alfa ikinci bölge. Tamam. Kotanjant alfa eksi iki pi. Şimdi burada bir terslik var. Bunun iki pi eksi alfa olması lazım. Dönüşüm yapabilmem için. O yüzden eksi parantezini alıyorum. iki pi eksi alfa oluyor. Tanjant eksi alfa zaten eksiyi kusar. Kosinüs pi artı alfa üçüncü bölgededir. Şimdi kosinüs pi eksi alfa. İkinci bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksi. Eksi kos alfa.
Kotanjant eksiği dışarı atar. iki pi eksi alfa dördüncü bölgede. Kotanjant orada negatif. Bir de önünde dışarıya attığımız eksiyle çarpılınca artı olacak. Kotanjant alfa. Tanjant eksi alfa, eksi tan alfa. Üçüncü bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi kos alfa. Sadeleşti. Tanjant yerine bir bölü kotanjant yaparsak bu da eksi kotanjant kare alfa olur. Buradaki eksi parantezine alma olayına dikkat etmelisiniz. on üç. Alfa sıfır ile pi bölü iki arasında olmak üzere sinüs alfa eşittir üç bölü beş olduğuna göre kosinüs alfa eksi pi artı iki pi eksi alfa ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi yine burada eksi parantezine aldığımızda pi eksi alfa gelir. Pi eksi alfa ikinci bölge. O zaman kosinüs ikinci bölgede negatif. Bu eksiyi de yutacağı için zaten gidecek. Geriye eksi kos alfa kalır. iki pi eksi alfa dördüncü bölge. Tanjant orada negatif olduğu için bu da eksi tan alfa olur. Şimdi dik üçgenimizi çizersek, alfayı koyarsak sinüs üç bölü beş. Karşı bölü hipotenüs Pisagor'dan dört. Eksi kosinüs alfayı koyalım. Eksi dört bölü beş. Tan alfa yerine de üç bölü dört. Önünde eksi var. Eksi üç bölü dört. Cevap eksi otuz bir bölü yirmi kalır. on dört. A B C üçgeninde sinüs B artı C eşittir iki çarpı kos A olduğuna göre tanjant B artı C ifadesinin değerini buluruz. Şimdi bir üçgenin tüm iç açılarının toplamı yüz seksendir. Yani sinüs B artı C dediği zaman sinüs yüz seksen eksi A olarak yazılabilir. Bu da ikinci bölgede sinüs A demektir. Sinüs A eşitmiş iki çarpı kosinüs A ise kos A'ya böldüğüm zaman her iki tarafı tanjant A'nın iki olduğunu bulurum. Bize sorulan tanjant B artı C. Yine B artı C yerine yüz seksen eksi A yazdığım zaman burası ikinci bölgede eksi tan A demektir. Yani cevap ne çıkacaktır? Eksi iki. on beş. A eksi B pi olmak üzere kosinüs beş A eksi altı B ifadesinin kos B türünden değerini buluruz. Şimdi beş A eksi altı B'yi beş A eksi beş B eksi B olacak şekilde yazabilirim. Böylece beş A eksi beş B A eksi B'nin beş katı yani beş pi olacaktır. Kosinüs beş pi eksi B. beş pi'nin de esas ölçüsü pi'dir. O zaman bu kosinüs pi eksi B olur. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Bu da eksi kosinüs B demektir. on altı.
on üç x eşittir iki pi olmak üzere sinüs yedi x çarpı tanjant dokuz x bölü tanjant dört x çarpı sinüs altı x ifadesi değerini bulunuz. Şimdi burada şuna dikkat ediyorum. yedi x ile altı x'in toplamı on üç x yani iki pi. dört x ile de dokuz x'in toplamı yine iki pi. Yani bunları birbirine çevirebilirim. Tanjant dokuz x yerine tanjant iki pi eksi dört x yazdığım zaman bu da dördüncü bölgede eksi tanjant dört x demektir. Sadeleşir. Sinüs altı x'e sinüs iki pi eksi yedi x şeklinde yazdığım zaman bu da dördüncü bölgede eksi sinüs yedi x demektir. Sadeleşir. Cevap bir olarak kalır. Şimdi bunu şekilli geometrik sorularda uygulamaya başlayalım. on yedinci soru. Şimdi bu tarz sorularda bizler bazen istenilen açıyı değil, istenilen açının bütünlerini veya tümlerini bularak da soruya gidebiliriz. Nasıl? Şimdi soruda bir, üç Pisagor'dan A C uzunluğunu iki kök iki bulduk. Bizden istenilen kosinüs alfa. Fakat şunu biliyorum. Alfa ile yanındaki açıya x dersem toplamı yüz seksendir. Yani x'in yüz seksen eksi alfa olduğunu biliyorum. O zaman biz burada kosinüs x'i bulursak, yani kosinüs yüz seksen eksi alfayı bulursak cevabı buluruz. Kosinüs x yani kosinüs yüz seksen eksi alfa neye eşittir? İkinci bölgede olduğu için eksi kos alfaya, bu da komşu bölü hipotenüsten iki kök iki bölü üçe. Yani cevap eksi iki kök iki bölü üç olarak kalır. Peki. on sekizinci soru. Kotanjant x çarpı tanjant y. X'in bütünleri A, Y'nin bütünleri B. A'lar yöndeş açı, B'ler yöndeş açı. Sorulan kotanjant x çarpı tanjant y. A dediğimiz yüz seksen eksi x, B dediğimiz yüz seksen eksi y. Kotanjant A, kotanjant yüz seksen eksi x. İkinci bölgede eksi. Eksi kotanjant x, kotanjant x'in de buradan üç bölü iki olduğunu, cevabı da eksi üç bölü iki olduğunu buluyorum. Tanjant y. yüz seksen eksi b, bu da eksi tanjant b. Tanjant b iki ise bu da eksi iki. Çarpımları artı üç. on dokuzuncu soru. üç çarpı C E eşittir iki çarpı C D. C E'ye iki K dersem C D üç K. Alfanın bütünleri X. E açısına da Y dersem X artı Y doksan. Buradaki açı X ve Y olur. Sorulan tanjant alfa. Alfa yüz seksen eksi X. yüz seksen eksi X. İkinci bölgede eksi tanjant X olur. Tanjant X üç bölü iki. Cevap eksi üç bölü iki. yirmi.
D E eşittir E B. Birbirine eşit. C'den inen yükseklik doksan derece. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgen. Yani C D uzunluğuyla B C uzunluğu eşittir. Beta, beta. Alfanın da bütünlerine x diyelim. Şimdi kosinüs alfa eksi bir bölü üç diyor. Geliyorum. Kosinüs alfa yerine kosinüs yüz seksen eksi x yazıyorum. Bu da eşittir. Eksi kosinüs x. Kosinüs x eksi bir bölü üç olduğu için eksi kos x eksi bir bölü üçe, yani kosinüs x bir bölü üç olur. X açısının kosinüsü komşu bölü hipotenüs D E bölü altı. bir bölü üç ise D E iki çıkar. iki ise E B'de iki, E C'de Pisagor'dan dört kök iki. Tanjant beta karşı bölü komşu iki bölü dört kök iki. O da kök iki bölü dörttür. yirmi bir. Kare sorusu. Kare sorularında genellikle köşegenler çizilir. Çünkü köşegenler dik kesişir. B D köşegeni zaten verilmiş. A C köşegeni çizdiğim zaman kesişimi dik olur. Şimdi D E'ye iki birim dersem B E dört. Tam sayı çıksın diye D E'ye iki, B E'ye de dört dedim. B D uzunluğu toplam altı oldu. Köşegenler ortalayacak üçe üç. Demek ki burası bire iki, buraya da üç kaldı. Yine Pisagor bağıntısından A E'de kök on çıkar. Şimdi kosin, kotanjant alfa artı beta. Alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen eksi E'ye eşittir. Bu da eksi kotanjant E'dir. E açısının da kotanjantı komşu bölü hipotenüsten eksi bir bölü üç çıkacaktır. Şimdilik bu kadar. İyi dersler.